Görüntü çok farklı oluyor. İşte ters tutunca da böyle oluyormuş. Ters tutunca da böyle oluyormuş yani arkadaşlar. Bakın Putin'in Rusya krizi çıkmadan önce benim geçmiş yıllarda yaptığım sunumda adamın basına sadece fotoğraf veriyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Bakın basına sadece fotoğraf veriyor. Ben hakimim demenize gerek yok. Bu şekilde devam ediyor. Ve şu da zihinlerimizle oynayan başka bir fotoğraf. Ben bunu gösterdiğimde 2007'de Cambridge'de yapmışlar ilk defa. Sonra dünyaya yayılmış. Bakın burada Bush'la alay etmiyor. Belli göstergeleri kullanarak terörist imajını zihinlere kazımanın en iyi. Ve bundan sonra havaalanında bir batılıysanız azıcık sarıklı sakallı birini gördüğünüzde acaba çantasında canlı bomba var mı diye, bomba var mı diye düşüneceksiniz. Ve asıl zihinlerimizle oynanan budur. Şimdi dünyada algı bu kadar giderken, almış başını giderken biz sırtımızı dönmemeliyiz. Bakın algı yönetimimiz çok geç tanındı. Ülke olarak çok geç tanındı. John Lennon diye bir adam var. Walt Disney'in yaratıcı bölümünde çalışıyormuş. Amerikan Hava Harp Akademisi'nde yaptığı bir konuşmada diyor ki 1996 yılında, 2006 yılında. Strateji nedir bilmem diyor. Devlet yönetmek nedir bilmem ama size yaptığım bir şeyi söyleyeyim diyor. Hani diyor Birinci Körfez Savaşı'nda diyor Amerikalılar Kuveyt'ten girdiler. İlerlerken Kuveyt halkı ellerinde bayrak, Amerikan bayrağıyla Amerikan tanklarını selamlıyordu ya diyor. İşte o bayrakları ben ve adamlarımız dağıttık. Biz o görüntülerde hiç şunu düşünemedik. Ya Kuveyt'te o gün o kadar Amerikan bayrağı nereden bulunur? Bunu satan bir yer mi var? Hiçbirimiz düşünmedik. Sadece şunu düşündük. Aa, Kuveyt halkı ne kadar mutlu Amerikan askerlerini gördüğü için. İşte zihinlerle oynamak böyle bir şeydir. Ve biz beden dili bir uzantısı, kişisel uzantısı, kişiler arası iletişimde bunu uluslararası boyut ve siyasete taşıdığımızda Türkiye mutlaka bu alanda uzman yetiştirmek zorundadır. Ben hocalarıma anlattığımda yüksek lisans yaparken Marmara İletişim'de çok yerinde buldular. Keşke dediler hani bu teorilerden öte biraz bu pratiklerle uğraşsak ama akademik dünya olarak siz de üniversitede görüyorsunuz. Çok yetkin hocalarımız var ama duvarlar arasında kalmış durumda. İş dünyasıyla hiçbir temasları yok. Burada bitirelim. Ne dersiniz? Devam edelim mi? Her 10 dakikaya bir sorabilirim. Yani salonu boşaltana kadar son olacak anlamında. Peki biraz daha devam edelim madem öyle. Bakın arkadaşlar, Ukrayna işgalinden önce, işgalden sonra duruşlara bir bakar mısınız? İnsanların zihniyle böyle oynanır. Hani şuna bakın yine NATO zirvesinde hani Rusya'yı yalnız bıraktık, bunu sözlü olarak söylememize gerek yok. İngiltere Kraliçesi iniyor merdivenden, Obama tutmuş, Yeni Zelanda valisi, Hollande, Merkel, hepsi bu tarafta, adamı tek bırakmışlar. Yani insanlarla böyle oynanır. Beden dili dediğimiz şeyler.
Bakın, o da kendince tepkisini gösteriyor. Ukrayna Devlet Başkanı. Anglo-Sakson akrabalar birbirlerine ne kadar yakınlar. Ve bakın şu fotoğrafları gösterirken ben üzülüyorum. Sakın lütfen bunu ideoloji, siyaset olarak algılamayın. Çok rica ediyorum. Bakın şu adamlar, bu adamlar katil. Sadece Clinton'ın Irak'a uyguladığı ilaç ambargosuyla on binlerce Iraklı çocuk ölmüş. Fakat basın karşısındaki pozlarına bir bakar mısınız? Hepsi birer sevgi kahramanı, sevgi yumağı. Ve benim ülkemi yöneten insanlar, lütfen bunu politik algılamayın. Biz evlilikte de evli arkadaşlar bilir. Eşiyle sokak ortasında kavga eden çiftlerden nefret etmişimdir. O kadar rahatsız edici ki. Okulda öğrencilerin yanında kavga eden okul müdürleri ya da hocalar gibi düşünün. Kavga olacaksa bence kapalı kapılar ardında olmalı. Ve siz çıktığınızda insanların karşısına birlik ruhuyla çıkmalısınız. Şu fotoğraflar verilmemeli bence. Bu fotoğraflar basın karşısına verilmemeli. Bakın içeride isterse birbirinin yakasını paçasını yırtsınlar, hiç önemli değil. Çünkü ülke birlik, beraberlik derken insanlar ağzınızdaki söze bakmıyor, imajlara bakıyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani ülkede olup biten her şey yolunda mı derken siz görüntülere bakmıyor musunuz? Demeçlere hiç bakıyor musunuz? Dikkat ediyor musunuz? Mesela bir parti programı alıp okuyan var mı aranızda? Ne yazıyor bu adamlar, ne vardı? Hayır. Sadece imajlara bakıyorsunuz. Sefacığım onun için imajlar önemli. Bakın. Çok güzel fotoğraflar. Bakın saygıyla güzel. Bu da güzel. Yani burada biraz bürokrasi var. Burada yok. Burada yok. Fakat şu fotoğraf çok garibime gitti. Zonguldak'ta Gaziler Günü yapıyorlar arkadaşlar. Bakın. Garnizon komutanı, kaymakam, belediye başkanı yağmur yağıyor. Şemsiye tutmuşlar. Gazinin şemsiyesini tutan yok. Bakın kaymakam, garnizon komutanı kötü demiyorum. Bunu etrafındaki insanlar düşünüyor. Bunun nasıl göründüğünü. Siz Gaziler Günü yapıyorsunuz. Gazi yağmurun altında ıslanıyor. Babanız yaşındaki insan. Efendim.
Peki bir şey sormak istiyorum. Özellikle imaj üzerinde durdunuz. Gerçek olmayan bir şeyi karşımıza çıkartmak daha mı doğrudur? Yani olmayan bir şeyi göstermek bana doğru gelmiyor daha doğrusu.
Okumanızı öneririm. Jean Baudrillard duydunuz mu? Fransız, çağımızın en böyle göz alıcı sosyologlardan bir tanesidir. Matrix filminde o Neo CD'yi alırken o adamın kitabını gösteriyor. Zaten Wachowski kardeşler değil mi? O yönetmenler bir Alman felsefeci ve de felsefe bile oluyorlar. Şimdi Jean Baudrillard'ın Simülasyon ve Simülakrlar diye bir kitabı var. Mutlaka okuyun. O çağımızda hiçbir şeyin gerçek olmadığını, hatta Körfez Savaşı'nın gerçekten yapılmadığını söylüyor.
Aynen sizin düşündüğünüzü çok geniş bir tabanda, hatta başka kitabı Sessiz Yığınların Gölgesinde Toplumsalın Sonu diye bir kitap var. Onu da okursanız şunu anlatıyor. O kadar fazla imajın içine girdik ki gerçek kayboldu. Ben bir halkla ilişkileri aradığımda bir bankanın insanla karşılaşamıyor. Bir sürü dijital sesle karşılaşıyor, bir sürü yönlendirmeyle. Artık insan insana doğan cüceler olduğu gibi o iletişim kalmadı. İletişim araçlarının kendisi var. İletişim araçları var. İletişimin kendisi yok. Şimdi sizin bu söylediğiniz, evet, imajları sıyrılayım dediğiniz anda bir anda Robinson Crusoe'ya dönebiliyor.
Şöyle bir örnek verebilir miyim?
Tabii ki.
Örneğin biz ileride iş hayatına başlayacağız.
Sefa kızmadın değil mi? Ona bir tablo verdim.
Ve iş hayatına başladığımızda öncelikle bizi işe almak için sorular soracaklar bize. Kendimizi iyi ifade etmemiz gerekiyor ya da kendi reklamımızı yapmamız gerekiyor. İmajımızı güzel tutmamız gerekiyor.
Aradığınız insan benim demeniz gerekiyor.
Evet, şimdi şöyle düşünün. Siz olmadığınız bir kişi olarak imajınızı yüksek tutarak karşısına çıktığınızda şirket belirli bir noktadan sonra gerçeğin farkına varacaktır. Bu size başarı getirmez, sadece zaman kazandırır.
Kesinlikle.
Yani şimdi gösterdiğiniz resimlerden de örnek vermek gerekirse, evet ülkeleri görüyoruz ama bunun gerçek olmadığı belirli araştırmalar sonucunda zaten ortaya çıkıyor. Yani bu bize ne katmış oluyor bu durumda?
Şimdi bu her şeyden önce politikacıysanız zaman kazandırıyor arkadaşlar. Bir dönem daha kazandırıyor. Baktığınızda hani özellikle Amerikan politik sisteminde zaten üçüncü defa adamın seçilme şansı yok. İkinciyi yakaladığı zaman hayatın şansını yakalıyor. 8 yıl başkan olmak demek. İkincisi, ben şunu demek istemem. Kesinlikle içi boş bir imajı pazarlamayın. Tam aksine verdiğim eğitimlerde o kadar yetkin olun ki, kendinizi o kadar güzel ifade edin ama altı dolu olsun. Sizin dediğiniz gibi hiçbir yalanın sonsuza kadar saklanma şansı yok. Yani yalancılar belli bir zaman kazanıyorlar ama kesinlikle o zaman çok acı biçimde kendilerine dönüyor. Söylediğim şöyle anlaşılmasın, yani bir defa kendi bedeninizi çok güzel gösterip, imajınızı güzel gösterirken içini de doldurun. Hani Aristo'nun çok yakışıklı bir insanla karşılaşıp çok güzel bir ev ama içi bomboş, kimse yaşamıyor demesi gibi insanlar böyle görmesin. Yani insanlar dolap gibidir. Biraz gidersiniz, kapakları açtığınızda dolu mu boş mu görürsünüz. Ben tam tersini diyorum. Çok güzel bir dolap olun. Bu konuda bir örnek vereyim, ben konuşmamı bitireyim. Stanford Üniversitesi'ni duymuşsunuzdur. Harvard'ı da duymuşsunuz. Biri batı yakasında, biri doğu yakasında. Doğu yakasında olan Harvard, dünyanın en iyi üniversitelerinden. Harvard Üniversitesi rektörü Stanford Üniversitesi'nin kurulmasından önceden bahsediyorum. İşine geliyor, çok havalı bir rektör, müthiş bir bütçesi var. İki tane yaşlı insan kendini bekliyor. Diyor ki kim bunların sekreteri bilmiyoruz diyor, sizi bekliyor. Başınıza salın gitsin. Hani odasına geçiyor. Yarım saat sonra sekreter geliyor, diyor ki efendim diyor, o iki yaşlı insan ısrarla sizinle görüşmek istiyor. Alın içeri diyor, görüşelim. Kendilerine diyor ki o iki yaşlı insan, bizim diyor çocuğumuz Harvard Üniversitesi'nde okuyordu. Bu yaz İtalya'da bir motosiklet kazasında öldü. Biz üniversiteyi bir hatırasına bir şey yaptırmak istiyoruz. Yani çeşme, sunak gibi düşünün. Harvard Üniversitesi rektörü Şöyle bir tepeden bakıyor kadınla adama. Bu üniversitenin diyor o zamanki bütçesinden bahsediyor. 1 milyon dolar bütçesi var. Siz ne yapabilirsiniz ki diyor. Çift birbirine dönüyor. 1 milyon dolar mı? O kadar mı? Gidip kendi üniversitemizi yapalım diyor. Amerika'nın en zengin ailesinden, Stanford ailesi, soy isminden üniversiteye veriyorlar. Zaten Stanford Üniversitesi'ne şeye girin, web sitesinde hala duruyor mu bilmiyorum. Batı yakasının Harvard'ı olmak diye bir misyon yazmışlar yani. Dünyanın en iyi üniversitelerinden. Bakın burada iki şey var. Birincisi rektörün yaptığı yanlış. İnsanların dış görünüşüne bakarak karar vermek. İki, Stanford ailesinin yaptığı yanlış. Madem bu kadar zenginsiniz niye bunu göstermiyorsunuz? Yani siz iş görüşmesine giderken ben çok iyi bir elemanım deyip yakanızdaki ketçap lekesiyle kişisel kalitenizi anlatamazsınız. Saçınızdaki kepeklerle anlatamazsınız. Ama bu hani Bülent Ersoy boyutuna indirgeme, hani onu da söyleyeyim, yani o kadar boyut. Fakat kesinlikle hani Mevlana'nın dediği çok doğru. Yani içinizde olduğu gibi görünün ama iyi şeyler. Kesinlikle içi boş olmasın. Yoksa pazarlama işi, hani Volkan Bey şahidimdir. Yani defalarca eğitimde yalanı anlatırken yalandan uzak durun demişim. Çünkü gerçeklerin zeytinyağı gibi ortaya çıkma özelliği var. Aynen dediğiniz gibi. Peki bu adamlar bunu yaparak ne kazanıyor? Zaman kazanıyor. Zaten o biliyor. Ölene kadar bir devleti yönetemeyeceğini biliyor. Batı'daki insanlar. Yasal süreyi kazansın orada iyi. Bitirelim mi arkadaşlar? Kafamdakilerini tam anlatamadım ama umarım faydalı olmuştur. Çok teşekkür ederim katılımlarınız için.
Sunumu için Sayın Çağlayan Babacan'a teşekkür ediyoruz. Plaketini vermek üzere Kişisel Gelişim ve Kariyer Komitesi'nden Seda Nur Sönmez'i kürsüye davet ediyorum. Arkadaşlar, etkinliğimiz sona erdi.